Günaydın. Günaydın çocuklar. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Hemen kalkın. En güzel kıyafetlerinizi giyin ve annenize, babanıza, kardeşlerinize sarılın. Bu bayram hep bir arada çok güzel geçsin çocuklar. Şimdi birbirimizden uzaktayız ama bir sonraki bayramda umarım akrabalarımızla, yakınlarımızla da sarmaş dolaş olacağımız bir bayram gerçekleştiririz. En azından aile içinde birbirimize kolonyalar döküp şekerler verebiliriz. Şimdi de Deren ve Uygar'dan bayram için söyledikleri şarkıyı dinleyeceğiz. Ardından size bol danslı, bol oyunlu, bol sarılmalı, keyifli bir bayram diliyorum çocuklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Üç, dört.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Hepinize iyi bayramlar.